Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Ben bugün poğaçayla açma yapmayı düşünüyorum. Öyle olunca sizler de beraber yapalım istedim. Şöyle gördüğünüz gibi ben zeytinyağısını döktüm içine, unutmuşum arkadaşlar size göstermeyi. Tuzunu attım.
Şu çalıştırır mıydı?
Sütümü ısıttım böyle.
Çalıştırırdı.
Mayamı da koydum. Mayam da kabarmış.
Ben şu köşeye koyduydum.
Gördüğünüz gibi.
Koyduydum.
Çok güzel.
Burada.
Bismillahirrahmanirrahim. Mayamızı da dökelim. Çok güzel kabarmış.
Burada çalıştırır.
Burada da şöyle bir bardak kadar, bir bardak dolu değil, suyumuz var. Tabii ki ılık su. Hepsini de döktük. Arkadaşlar şöyle kenara alayım ben. Ben sütümü ılıttım. Bununla bir de zeytinyağı döktüm. 2 yemek kaşığı tuz, pardon yemek kaşığı demişim, tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı da tuz attım. Şimdi sütümüzü de şöyle şu elime alayım. Sizin için ölçeceğim arkadaşlar. 1,
2,
2,
10, 10, Balı 10 tane kapı var.
3. 3 bardakta süt koydum.
Kapı var. Onu ben işlemedim yani. Şu. Bak dursun biraz.
Birazcık daha almak istiyorum. Şöyle 3,5 gibi de süt koydum. Bununla 2 su bardağı su koymuş oldum. Birini mayayla ıslattım. Birini de sade döktük. 3,5 su bardağı da süt koydum arkadaşlar.
Başkası değil, başkası.
Buraya da unumu biliyorsunuz klasik hazırladım.
Oyuncu tamam mı?
Süzgecime de doldurdum.
Tamam.
Az geldiği zaman ilave için. Tabii ki az gelecek.
Arada olmaz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aman aman. Aman
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakamazdım yani. Ben bana
Arkadaşlar mayayı da 2 paket iştirak maya attım. Çünkü ben 2 tepsi yapacağım. Hani bir tepsiye bir tane kullanıyoruz. Ben 2 tepsi yapacağım için 2 tane maya kullandım.
Nasıl bu?
Adam doğru
Yağı önce koyduğum için yağısı biraz ona çekmiş. Unutmuşum arkadaşlar.
Hele şey
O bardakla 1,5 da yağ koydum ben.
mesela orada bağırıp çağırıp orada
Şöyle güzel bir yumuşak hamur yapmak istiyorum.
yavaş olmuş yani farklı zannettiler. Dünya olmuş ne oluyor? Olmuş.
Birazcık daha un istiyor.
İşliyor işte nasıl? Var ya bela olmuş yine boş. Arızayla boş.
Biraz daha un ilave edip güzel bir hamur yapıp geliyorum. Gördünüz arkadaşlar, şöyle çok güzel bir hamur yaptım. Yumuşacıkça. Hamurumuzun özelliğinin böyle olması gerekiyor. Arkadaşlar ben bu arada sizlerle poğaça yapacağız şimdi. Onun hamuruyla beraber ayrıca tabii bir ekmeklik hamur yoğurmuştum. Onu da böyle tepsiye mayalanması için bıraktım. O da çok güzel kabarmış. Şimdi üzerlerine çizikler attım. Fırına atacağım. Buna da ekmek yaptım. Fırından çıktığında göreceksiniz ekmeklerimizi. Arkadaşlar görüyorsunuz ekmeğimiz yavaş yavaş pişiyor. Biraz daha dereceyi düşüreceğim içi çeksin diye. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? <laughs> Havasının dolduğuna bakar mısınız? Poşeti geçirmiştik ya. Nasıl kabarmış, hava dolmuş böyle. Daha ben biraz önce dokundum, indi hafiften. Şimdi açacağım ben poğaçamızı yapmaya başlayalım. Hem poğaça hem haşhaşlı yapacağız. Haşhaşımızı da hazırladık. Şöyle alalım. Evet, hamurumuzu görüyorsunuz. Haşhaşımızı da ben şöyle hazırladım arkadaşlar. Şunu alalım. Böyle hazırladım. Hafiften sıvı yağıyla açtım. Peynirimizi de alıp başlayalım yapmaya. Başlayalım yapmaya arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz un alacağım ben. Şöyle un alalım. Un kabımızı yan tarafa alalım bu sefer arkadaşlar. Burada kalmasın. Şimdi haşhaşlımızı yapalım. Sonra poğaçamıza geçelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Biliyorsunuz bakın <laughs> nasıl indi havası. Çok güzel yumuşak bir hamur yaptım. Özellikle yumuşak bir hamur yaptım. Bayağı bir ince açalım. Bunu da poğaça yapalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kenarlara gelmeyen yerlere böyle yapabilirsiniz. Böylelikle her yere gelmiş olacak. Üst katı da gördünüz arkadaşlar. Hep haşhaşımızın tamamını da kullandım hepsinde. Burada 2 yemek kaşığı haşhaşımız vardı. Arkadaşlar. Size şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle hem peynirli hem sucuklu yapmak istiyorum. Çocuklar ikisini de çok seviyorlar. Hem peynirli hem sucuklu. Sucuklunun ağzını açık yapacağım. Pişmesi açısından.
Hem hava alsın hem pişsin diye şöyle ağızlarını açık yapacağım. Anlayacağınız pizza türü gibi olacak. Peynirimizi koyup şöyle gördüğünüz gibi şuradan başlayalım bunu da. Bunu da pastane poğaçası modeli yapıyorum. Buna pastane poğaçası deniyor. Şu model. Ama şimdi tepside de hepsini göstereceğim size arkadaşlar. Sizi fazla sıkmak istemiyorum. Bu işleri biliyorsunuz biraz uzun sürüyor. Şimdi ben bunları tamamlayıp geleyim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hem peynirli hem sucuklu. Şöyle ben dinlenmeye bıraktım yan tarafa. Şimdi kenara koyduğumuz haşhaşlımızı elimizle hafiften yumuşataraktan oklavamızı vurursak belki değişebilir. Bunu açalım. Biraz dinlenmesini istedim içinin çıkmaması için. Bu arada biz poğaçamızı yaptık. Buraya da birkaç tane fazla oldu, böyle koydum. Şimdi bunlardan ilave ederiz tepsimizi. Tepsimizi doldurayım. Göstereyim size, ellerim kirli, tepsimizi kirletmeyelim. Görüyorsunuz. Bitirene kadar öbür tepsilerimize dolduralım. Gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar dinlenmeye bıraktım. Kabarmaya başladılar. Yine benim gölgem düşüyor şöyle. Şöyle güzel. Sucuklular, peynirliler. Bir çeşit de böyle yaptım. Çörek modeli gibi yaptım. Şunları da torunuma yaptım. Böyle yuvarlak yuvarlak eline alsın diye. Belki bunları da beceremezse yemeye diye. Görüyorsunuz. Kabarmaya bıraktım. Birazdan fırına vereceğim. İlk bunu yaptık ya, bundan başlayacağım arkadaşlar. Tabii üstüne yumurta sarısı süreceğim şimdi. Yumurta sarısını da sürdüm. Arkadaşlar birazcık üstüne susam da atalım. Çok istemiyorum ama atacağım yine de.
Samımızı da buzdolabında saklıyorum da şöyle bırakıyorum. Fırına gönderiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir derecesini de yüksek yapayım. Buyurun Bilal Bey.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hayırdır? Ne yapıyorsun?
Poğaçalar, haşhaşlılar. Bunu da böyle yapalım da
Siyah. Ziyafet var desene gene o zaman.
afiyetle yersiniz. <laughs>
İnşallah hadi bakalım. İyi ben namaz kılıyorum.
Tamam, Allah'ım kabul etsin. Ben de gelirim. Bunları da yapayım, hazır dursun. Hemen öbürünün arkasına fırına veririz. Peş peşe pişerler. Sizi sıkmayayım arkadaşlar. Bunlar piştikçe, fırından çıktıkça size göstereceğim. Fırından bir görünüm bakalım yine arkadaşlar, sizler de görüyorsunuz. Doldurdu tepsiyi. En sevdiğim görünüm fırından. Ama bunu bir ters çevirmek istiyorum. Biliyorsunuz benim fırınım biraz arka tarafı hemen pişiriyor. Fanlı olduğu için. Şöyle çevirelim de. Evet, biraz zorlandım ama biraz da öbür tarafları kızarsın. Hazırladıklarım da hem kabarıyor hem de yumurtasını sürdüm. Arkadaşlar bu tenceredeki ne deyin merak edenler olursa şöyle altında da biberler, patlıcanlar, şuradan biberin ucu görünüyor. Dolu, üstüne de yaprak sarması doldurdum. Bu da böyle pişti. Birazdan çıkınca bunu süreceğim fırına. Evet arkadaşlar, ekmeğimizden başlayalım. Ekmeğimizi görüyorsunuz. Pamuk gibi çok güzel bir ekmek yaptım. 3 parça bu. Bir parçasını gösteriyorum size, biliyorsunuz. Poğaçalarımız, simitlerimiz hepsi de harika oldular. Şöyle bir parça simit de çıkartayım size. Biraz yapışmışlar. Çok güzel oldu hepsi de.
Bu da katmerimiz. Katmer katmer oldu. Katmer demişim, haşhaşlımız. Burada da poğaçalarımız. Peynirli ve sucuklu. Hepsi de pişti. Çok güzel oldular. Pamuk gibi. Evet arkadaşlar, size veda etmek istiyorum. Bugün çok yorulduk, biliyorsunuz yorucu bir gün oldu. Orada da sarmamızla dolmamız pişti. Bayağı yorucu bir gün geçirdik. Şöyle veda edelim. Ben hoşça kalın diyorum. Bizlere de afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kanalımda kalın.